Hüccet ikamesinden sonra tekfir ederim diyenlerin hükmüne gelince, hani biz diyoruz ya cehalet mazerettir diyen herkesi tekfir ediyoruz diyoruz. Bazen ağzımızdan böyle şeyler çıkıyor ancak bu sözümüzün de tabii ki mutlaka arka planda bazı şeyler vardır. İnsanlara özür dağıtma konusunda önlerini kesmek için mücadele ediyoruz. İnsanlara özür dağıtacağınıza insanlara tebliğ edin. İnsanlara uluhiyeti, rububiyeti, esma ve sıfatı anlatın. Tevhidi anlatın. Siz bizimle uğraşacağınıza gidin müşriklerle uğraşın. Bize harici diyeceğinize gidin irca ehliyle, gidin tasavvuf ehliyle, gidin müşriklerle uğraşın kardeşim. Yapmayın. Dolayısıyla biz diyoruz ki mutlak olarak cehaleti mazeret gören insanlar müşriktir. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini iptal ettikleri için, reddettikleri için, bununla beraber Allah Azze ve Celle'nin kafir dediklerine kafir demedikleri için kafirdir diyoruz. Tabi tafsilat var. Biraz önce saydığım şeyler tafsilatlı. Mesela örnek vereyim, isim sıfatta dedim ya, haberi sıfatlarda biri derse ki bu böyledir, biz baş ve göz üstüne deriz. Hafif meselelerde baş ve göz üstüne deriz. Bizim bahsettiğimiz büyük şirkte ve zahir olan meselelerde bir adam bunu yaparsa biz deriz ki bu adam müşriktir. Ve biz bunu dediğimiz zaman bazıları Suud alimlerinden şöyle şeyler getiriyorlar. Diyorlar ki, ismini vermek istemiyorum. Şu Suud alimi diyor ki cehalet mazerettir diyenleri tekfir edenler ilim talebesi bile olamaz. Sanki ilim talebesi, Müslümanlık, alimliği o dağıtıyormuş. Sanki icazetler onun elindeymiş gibi konuşuyorlar. Ya o kendine baksın. O imanını kurtardı da mı ona buna laf atıyor? Dolayısıyla kardeşler yine söylüyorum. Bizim söylediğimiz meseleler Kur'an, sünnet, selefin anlayışıdır. Ama biri derse ki ben tekfir etmiyorum. Neden? Çünkü ben bu adamın bu sözü söylediğini bilmiyorum. Bakmam lazım. Yani tekfiri sadece erteliyor. Niye erteliyor? Bu sözün sabit olup olmadığını, bu adamın ikrahla karşı karşıya gelip gelmediğini öğrenmek için erteliyor. Biz bu adama bir şey demiyoruz. Ama bir adam diyorsa ki cehalet mazerettir, ondan dolayı tekfir etmiyorum, benim ona hüccet götürmem lazım diyorsa bizim katımızda bu müşriktir. Çünkü bu adama hüccet ulaşmıştır. Bu dünyalık hüküme göre bu adam müşriktir, kafirdir diyeceksin. Demek zorundasın diyeceğiz. Bu iki meseleyi de birbirine karıştırmamakta fayda var kardeşler. Çünkü Allah Azze ve Celle Allah üçün üçüncüsüdür diyen herkesin kafir olacağını söylemiş.
Dolayısıyla sahabe böylelerini tekfir etmiş. Burada mazur görmemiş. Ondan dolayı sahabe yapınca, selef yapınca harici olmuyorsa biz de harici olmayız diye düşünüyoruz. Evet. 15. madde ise şirk kelimesi kötü amellerin isimlendirmelerinden biridir. Yani her kim şirk işlerse müşrik diye isimlendirilir. Her kim küfür işlerse kafir diye isimlendirilir. Her kim zina işlerse zani diye isimlendirilir. Kim kötü ameli yaparsa o ismi hak eder. Bu bunu gerektirir. Nasıl ki geceyle gündüzü bir araya getiremezsin. Biri geliyor, biri gidiyor. İman geldiğinde şirk gidiyor. Şirk geldiğinde iman gidiyor. Bu böyledir. Onun için kim bu amelleri yaparsa o ismi alır. Ondan dolayı bizim söylediğimiz Kur'an, sünnet ve akılla da anlaşılabilecek bir şey. Fıtratla da anlaşılabilecek bir şey. Bugün bir adam Müslümansa ve bununla beraber zina yapıyorsa biz ne deriz? Bu adam zani bir Müslümandır deriz. Ama bir adam şirk işliyorsa biz müşrik bir Müslüman diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Bu adam müşriktir diyeceğiz. Bu kadar açık ve bu kadar net. Anlaşılmayacak bir durum değil yani. Onun için dünyalık hüküm olarak bunlar müşrik ismini alırlar.